Sevgili dostlar merhaba. Bugün Türk Telekom yeni markası GAMEON'u tanıtıyor. Toplantı birazdan başlayacak. Bakalım toplantıda bizi neler bekliyor.
Sevgili oyun severler, Türk Telekom'un oyun severler için hayata geçirdiği markası GAMEON'un lansmanına hepiniz hoş geldiniz.
Oyun dünyasına yönelik böyle heyecanlı bir konu için sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum.
Bugün sizlerle oluşturduğumuz markamız ile oyunculara ve oyun severlere sunacağımız fırsatlardan bahsetmek istiyorum. Sabit internet kategorisinde dünyada bir ilki hayata geçiriyoruz. Dijital oyun platformumuz Play Store, oyun severlerin binlerce oyun ve oyun içi fayda satın alabilecekleri pazar yerimiz.